Arti için aldığım takılar buralarda bir yerde olmalı. Geçen sefer bir şey alamadım ama bu sefer alacağım mutlaka. Acil paraya ihtiyacım var çünkü. Bu bunları hala saklıyor mu? Mücevherler nerede bilmiyorum, bulamadım yerini. Onları hemen bulmak zorundayım. Nereye saklamış olabilir ki onları? Ama hayır, buradan asla boş dönemem. Mutlaka bir şeyler almalıyım. Annem ne demişti? Yaş Sindiya'ya en iyi misafirperverliği ne olursa olsun göstermemiz gerekiyor. Bu çöplerle çok güzel bir planım var şimdi. Harika bir plan.
Aa, içeri girme Yaş. E, şey, aslında tüm eşyalarımı daha paketlemedim. Yani e, e, şimdi almayayım. Bize geleceğini bilmiyordum.
Çok güzel. Kapıyı kilitlemişler. Aynı çocuk gibiler. Arti bunlara ne yaptı bir türlü anlamıyorum. Herkes aklını kaybetmiş. Anlaşılan burada kimse sağlıklı düşünemiyor.
Önemli değil. Ben gelene kadar sen de eşyanı topla. Yarım saate gelirim.
Aa, gelme. Ben annemle bir şey konuşacağım da ondan. Yani konuşmamız e, yarım saate bitmez. E, kendi başıma gelirim. E, sen endişelenme. Lütfen.
Tamam. Kahveyi sonra içerim.
Tabii ki oğlum.
Gidiyorum.
Güle güle, mutlu ol.
Ee, Gitancari nerede acaba? Biliyor musunuz?
Meydandan sağa döndüğünde büyük bir bina var, onun yakınlarında. Sana göstereyim.
Ee, hayır. Zahmet etmeyin.
Hayır hayır, sorun değil oğlum. Gel hadi.
Anne! Kapıyı aç anne. Neden beni kilitledin buraya?
Arti!
Anne!
Arti beni dinle kızım. Arti! Arti kızım, her şeyi anlayabiliyorum ama en azından...
Hayır anne. Neler oluyor? Neler oluyor anne? Ben, ben korkmuş hissediyorum. Yaştan sakladığım gerçek beni öldürecek gibi anne. Yaş çok iyi bir insan. Ondan bu gerçeği saklamamalıydık. Ne olursa olsun. Yalan yalandır. Ve biz yalan söyledik anne. Oğlumun Yaş gibi bir babası olduğunu düşünmekle çok büyük bir bencillik yaptım anne. Ya sen? Sen ve babam. Sırf beni düşündüğünüz için sessiz kaldınız anne.
Ama anne, gerçek şu ki Yaş gibi dürüst bir adama yalan söyledik. Ona ihanet ettik. Ona ihanet ettik anne. Yalandan ne kadar nefret ettiğini bile bile. Hayır anne. Ne olursa olsun. Şimdi hemen gidip Yaş'a gerçekleri söyleyeceğim. Ben dul değilim. Sonuçları umurumda bile değil. Onunla yüzleşmeye hazırım. Yeter ki Yaş üzülmesin. Artık kararımdan dönmeyeceğim anne, asla.
Sen Yaş'a ihanet falan etmiyorsun Arti, anla. Öyle bir şey yok. E, söylesene. Prashant'tan sonra sen çok yalnız kaldın. Her şeye sırtını dönmüştün. Tıpkı bir ölü gibiydin kızım. Eskiden sadece Anş için gülümserdin. Ama kendi hayatın. Peki ya kendi hayatın Arti? Hiç kimseyle konuşmuyordun sen. Benimle bile konuşmuyordun kızım, hatırlasana artık. Geleneklerimize göre dul kadınlar renksiz kıyafetler giyer, bunu biliyorsun Arti. Ama sen renksiz kıyafetle kalmadın, kalbini de herkese kapattın kızım. Prashant bu eve gelip sana zorla boşanma kağıtlarını imzalattırdığı gün hepimiz için öldü, anladın mı? Bizim için artık bitti. Seni birdenbire dul bıraktı. Bu durumda ne yapabilirdin söyler misin bana? Senin başka çaren yoktu kızım. Bunu anla artık. Sen ona ihanet etmiyorsun. İnan bana kızım. Biz sadece oğlun için bunu yapıyoruz kızım. Eğer bu yalan yüzünden günaha gireceksen, bunu ben üstlenirim. Anladın mı beni?
Arti! Arti! Anne! Baba neredesiniz? Kapıyı açın. Anne neden beni buraya kilitledin? Neden? Baba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.